Sayın Aytmatov'a yarın önemli bir ödül takdim edilecek. Türk Dünyası Hizmet Ödülü takdim edilecek. İşte biz o tören öncesi Sayın Aytmatov'un düşüncelerini sormak istiyoruz. Efendim, hoş geldiniz.
Çok teşekkür. Кыргызча айтканда, мен абдан <clears throat> ыраазычылыкты айтайын. Мен бүгүн абдан чоң кубанычтамын. Мына түрк замандаштарым менен бирге отурам. Вот, Harput шаарынын эң уютку үйү, байыркы эски замандан бери калган үйдү биз көрүп, ушул элдин тарыхын ушул көз көрүнө түшүнүп атабыз.
Ahmet Bey'den alalım.
Bana diyor vermiş olduğunuz fırsatı değerlendirerek duygu düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Bugün buraya gelmekle müthiş son derece diyor sevindim, bir memnuniyet içerisindeyim. Böyle bir tarihi yeri gelmek, görmek beni çok mutlu etti diyor. Gerçekten de çok büyük bir tarihi eser burada meydana getirilmiş. Bundan dolayı tebrik ediyorum diyor.
Менин тилегим мына ушул түрк халкынын эң ушу түпкүрүндө жашаган замандаштарыма менин китептерим түрк тилинде таржимеленип жетип келсе, мен ошого ыраазы болор элем.
Benim en büyük dileğim diyor, buralara çağrılmakla birlikte benim eserlerimin diyor Türkçe'ye her zaman çevrilerek diyor Türk halkı tarafından okunması ve benim çok iyi bir şekilde düşünülüp diyor düşüncelerimin sindirilmesi, özümsenmesi en büyük dileğim.
Биз ушинтип бирибизге бирибиз жакындап, жаңы жол, жаңы өнөр табышыбыз керек. 21-кылым бизге ушул тарыхтан ушундай берилген. Эскиде биринен бири алыстап, ажырап калган элдер жаңы маданий каражаттарды таап, ошол аркылуу жакындашып атат.
Yıllar boyunca birbirimizden uzak düştük fakat bu edebi ve medeni kültürel faaliyetlerle birbirimizin ortak yollarını, ortak dilimizi bularak daha da yakınlaşmamız, dostluğumuzu, kardeşliğimizi daha da pekiştirmemiz gerekiyor.
Ал үчүн 21-кылымдагы техникалык жетишкендиктер, мына сиз менен сүйлөшүп отурабыз телевидение үчүн, телевидение ар жакка таркатат. А эски заманда эки киши сүйлөшкөндөн башка чөйрө жок болчу.
Eskiden diyor teknik olmadığından dolayı iletişim de yoktu. Ondan dolayı iki kişinin kendi arasında konuşmasından başka bir samimiyet, dostluk da oluşamıyordu. Fakat 21. yüzyılın getirmiş olduğu teknik imkanlarla biz birbirimizi çok uzaklardan bile teknik imkanlarla çok yakından tanıma, birbirimize dostluk kurma şansımız var. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım.
Ушуну пайдаланып, жалпы гуманисттик максаттарга умтулушубуз керек. Дүйнө абдан татаал, дүйнөдө көп кармашуулар болуп атат. Анын баардыгы өтөт кетет. Негизги адамзаттын байлыгы ал гуманисттик жолго түшкөнү.
Şu anda dünyada bildiğiniz üzere diyor halklar arasında büyük çatışmalar oluyor. Fakat biz bütün bunları diyor göz ardı ederekten hümanizmi diyor daha da yükseltmeli. Kendi aramızda diyor insanlık duygularını geliştirmek suretiyle yakınlaşmayı, dostluğu, kardeşliği daha da pekiştirmeyi ön plana almalıyız.
Ушул Элазыг шаарына келип, өз көзүм менен көрүп ишенип атам. Өзүнчө жай жашаган, алыста жашаган калктар гуманисттик идеяларга абдан берилген калк.
Orta Asya halkları ile Türk halklarının diyor özellikle hümanizm noktasında diyor kendini tamamen vermişliği açık bir şekilde görülmekte.
Ушундай болсун, ушул жака көпчүлүктөр келсин, тыштан туристтер келеби, коноктор келеби, келип өз көзү менен көрүп, өз кулагы менен угуп, өз жаны менен ишенип кетиш керек.
İster içeriden ister dışarıdan diyor gelen misafirler diyor yani bu duyguları burada sezip bu duygularla dolarak buradan ayrılmış olması diyor en büyük dileğim.
Sayın Aytmatov, Türkiye ile Türk dünyasının arasındaki bu yakınlığı nasıl görüyorsunuz? Daha fazla nasıl işbirliği yapılabilir? Kültürel anlamda, edebi anlamda, ekonomik anlamda bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ал үчүн көбүрөөк катташып турушубуз керек. Көбүрөөк мына бүгүнкүдөй өз ара пикирлешип, китептерибизди басып чыгарып, кинолорубуз болсо кинону алып келип көрсөтүп, силердикин биздики бизге, биздикин силерге, мына ушинтип. Так вот, анан бир жалпы идея болуш керек, жалпы ой, тилек. Эски замандарда болуп өткөн кыйынчылыктар кетсин, ал тарых өзү менен өзү. Биз жаңы тарыхты түзүшүбүз керек. Жаңы тарыхта тынчтык жана ушул адамзаттын жаңы цивилизациясын өздөштүрүү максаты менен.
Olmuş olanlar diyor eskideki tatsızlıklar eskide kaldı, öyle düşünelim, öyle görelim diyor. Şimdi kendimizi yeni bir dünya kurup hoşgörü içerisinde, karşılıklı iletişim içerisinde birbirimizden alışveriş, gerek kültür, gerek sinema, gerek edebiyat noktasında alışverişte bulunarak birbirimizin eksiğini tamamlama ve yeni bir dünya görüşü ortaya çıkarma bizim hedefimiz olmalı.
Ya, аягында бир кичинекей өзүмө тиешелүү сөздү айтып кетейин. Жакында менин жаңы романым так түрк тилинде чыгат. Аны түрк тилине чевирген мынакей Гүзел Сарыгүл отурат. Так вот. Аны редакциялаган өзүм. Так.
Андыктан ушул экөөңөрдүн аракетиңер менен китеп чыгып келсе, көпчүлүк түрк окурмандар ошо менен таанышса, мен дагы да жаңы китеп жазууга умтуламын ошондо.
Son zamanlarda yeni bir kitabım çıkmak üzere, Türkçe'ye Güzel Sarıgül tarafından çevrildi. Redaksiyasını ben kendim yapmıştım. Benim dileğim diyor, bu kitabımın diyor okunarak Türk halkı tarafından geniş bir şekilde kitlelere yayılarak okunması ve ben bunu gördüğüm takdirde diyor yeni kitapları yazmak için kendime bir güç, bir his oluşacak diyor. Bunu sizlerden bekliyorum.
Kitabın adı nedir efendim?
Китептин аты түркчө кандай болот, Ахмет?
Devrildiğinde ikinci bir adı daha var. Ebedi Nişanlı.
Efendim, son yıllarda Türk dünyasının pek çok köşesinde dil birliği konusu, dil konusu, ortak Türkçe konusu konuşuluyor, tartışılıyor. Bu konuda sizin düşünceniz nedir? Şimdi Türk dünyası muhtelif lehçelerden oluşuyor, muhtelif şivelerden oluşuyor. Bu konuda nasıl bir ortak Türkçe oluşturulabilir? Dil birliği nasıl sağlanabilir? Bu konuda ben sizin fikirlerinizi almak istiyorum.
Келечекте түрк тилдери абдан жакындашат жүрүп отуруп. Анткени алардын ички каражаты ошондой, ички ресурс каражаты негизи бир. Анан алысташып кеткен, анан өзгөрүп кеткен. Бирок эми мынакей жаңы заманга келип аралашып, катташып, жаңы технологияны пайдаланып, газет, журнал, эмне дечү эле түркчө?
Dergi.
Даргилер, газеттер, даргилер, китептер чыгып, кинолор келип, театрларыбыз келип турса, артисттерибиз аралашып турса, ошонун баардыгы жүрүп отуруп келечекте, азыр эмес, келечекте жакындаштырып, бүт жалпы ушу түрк элдеринин маданиятына чоң салым киргизет.
Bu kendiliğinden tabiatıyla oluşacak ama bunun için bir süreç gerekli diyor. Çünkü şu anki 21. yüzyılın teknolojik imkanları neticesinde karşılıklı iletişim, haberleşme, kültür alışverişi neticesinde temelde bir olan dilimiz fakat belli bir süreçte ayrılmış olan lehçeler yine bu karşılıklı iletişim ve ilişkiler neticesinde yine aynı temele gelip oturacak, fakat bunun için belli bir süreç gerekiyor diye düşünüyorum diyor.